Önce beş adet milföyümü her birini sekiz parçaya böleceğim. Şimdi siz de göreceksiniz. Bu şekilde her birini sekiz parça haline getirip fırın kağıdının üzerine yerleştireceğim. Bu şekilde fırın tepsime yerleştirdim. Şimdi yüz seksen derece daha önceden ısıttığım fırınıma hemen süreceğim.
Şimdi fırınıma koydum. yirmi dakika kadar pişireceğim. Altı üstü fanı açık.
Şimdi krem şantimi önceden hazırlayacağım soğuması için. Bir su bardağı soğuk süt, bir paket krem şantimi çırpacağım. Hazırlayıp dolaba bırakacağım. beş dakika yüksek devirde krem şantimi çekeceğim. Yoğun krem şantim oluşana kadar. Şimdi muhallebimizi yapmaya başlayalım. Muhallebimiz için dört su bardağı süt, bir su bardağı un, bir su bardağı şeker. Ocağın altını açalım, karıştırarak pişirmeye devam edeceğiz. En son pişmeye yakın. Bakın, pürüzsüz bir şekilde kıvam alana kadar karıştırmaya devam edeceğiz. Muhallebimizin malzemelerini atarken ununu, şekerli vanilini elekle dökersek eğer pürüzsüz bu şekilde daha kolay bir muhallebi elde edebilirsiniz. Muhallebim kıvamlanmaya başladı. Şöyle görebilirsiniz. Kremsi bir kıvam almaya başladı artık. Kaynadıktan sonra altını kısacağım. bir iki dakika şekerli vanilya atıp karıştırıp ocak bir paket şekerli vanilini de attım. Karıştırdım altı kısık bir şekilde ve şu an ocaktan alıyorum. Artık muhallebim hazır. Gördüğünüz gibi hiçbir un topaklanması olmadı.
Milföy hamurlarım da pişti. Hazır, çıkaracağım fırından.
Piştiler, kızardılar. Şimdi pişen milföylerimden alt tabanına parçalayacağım. Şimdi alt tabanı bu şekilde hazır. Üstüne muhallebisini bir kat sereceğim. Soğuyan muhallebinin üzerine krem şantimi ekledim. İkisini bir arada çırpacağım. Muhallebimi bu şekilde üzerine serdim. Dilerseniz içerisine meyve dilimleyebilirsiniz. Ben damla çikolata atacağım sadece. Bu şekilde damla çikolatası serpiştirdim üzerine. Dilerseniz siz başka bir şeyle de süsleyebilirsiniz. Meyve dilimleyebilirsiniz içerisinde eğer seviyorsanız. Üzerine bu şekilde baklava dilimi gibi milföylerimi dizdim. Kalan milföylerimi.